Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 15-21 Aralık haftası Balık Burcu'nun kahve falını yapacağım arkadaşlar. Kahve Faslı Sevinç'te de, Kahve Faslı'da da 2026'lık dağılım açılımlarınızı yaptığım ay ay izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurmak isteyen gönül dostlarımı sevgiyle bekliyorum. Evet arkadaşlar, burada bir zürafa gördüm gibi geldi böyle ama bakın böyle kendini böyle ayaklarını atmış ilerlemeye çalışan bir durumdasınız. Yani siz ilerlemeye çalışıyorsunuz ama hayat mı sizi zorluyor? Hayat mı size artık zor geliyor? Önceki gibi daha kolay her şeyi elde mi edemiyorsunuz? Bir zorluk çektiğiniz gözüküyor ve burada bu zorlukta gerçekten yürümekte zorlanıyorsunuz. Bir yolculuğunuz var. Bir yere bir yolculuğa çıkacaksınız, köprü geçeceksiniz. Bir yolculuğunuz olacak ama buradaki durum aslında çok düşüncelisiniz. İçten içe çok düşüncelisiniz. Ya birini çok düşünüyor olabilirsiniz. Aileden bir insana olabilir, kendisiniz olabilir, sevdiğiniz bir insan olabilir. Düşüncelisiniz. Yani bu konuyla ilgili hane içinde bir insana karşı yoğun bir düşüncenizin olduğu gözüküyor. Bu düşünce sağlık olabilir mi? Olabilir arkadaşlar özellikle. Evet, gözle böyle bir dolusunuz. Yani gözleriniz bazen dolu dolu oluyor ve bunun anlamını bulamıyorsunuz. Yani niye ben bu hissi hissediyorum? İki kişi ve iki konu hakkında çok fazla kararsız kalacaksınız. Aslında ikisi de aynı yola gittiğini daha sonra fark edeceksiniz. İkisi de aynı seçim, aynı yol ama siz bunu sonra fark edeceksiniz gibi gözüküyor. Evet, evle ilgili veya aileyle ilgili bakın iki tane kapınız açılıyor burada gördüğüm kadarıyla. İki fırsat yakalayacaksınız. Aile içinde iki fırsat yakalayacaksınız. Bu fırsatı gerçekten o an fark edip ve zekanızı, o algılarınızı iyi kullanabilirseniz sizin için çok mükemmel bir kapı açılacak gözüküyor ardından. Evet, yine baktığımda özellikle buradaki durum sevdiğiniz insanla daha böyle bakın bir kedi ve ikiniz böyle kumrular gibi. Yani birbirinize sokulmak, birbirinizi hissetmek, birbirinize muhabbet içinde olmak, birbirinizle işte efendim ne bileyim o uyum, enerji birbirinize fazlasıyla bu süreçte çekilebilirsiniz. Hayatınızda kimse yoksa yakın bir süreçte biriyle buluşacağınız gözüküyor. Baş başa çok güzel süreçler, zaman geçireceksiniz. Bu kişinin hayvanı olabilir arkadaşlar. Ya sizin ya da onun bir hayvanınız var gözüküyor bu kişinin diyebilirim. Çok güzel yakınlaşma olacak gibi gözüküyor. Evet, iş hayatınızda baktığımda özellikle işleriniz aslında yolunda gidiyor ama siz biraz detaycı mısınız? Siz biraz daha her şey böyle incesine cincikine daha mı çok dikkat ediyorsunuz? Burada bir A harfi var arkadaşlar. Ya A harfiyle ilgili bir durum var. Çok algılarınız açık aslında. Bundan kaynaklanıyor. Ama bu biraz algılarınızın bu dönemde açık olması belki de biraz daha kafa karışıklığınızı yaşamanıza neden oluyor. Çünkü olaylara net bakamıyorsunuz. Daha duygusal açıdan baktığınız için belki de o detayları göremiyorsunuz. İnce ince çizgileri göremiyorsunuz. A harfi iş hayatınızla ilgili biriyle tanışabilirsiniz. Ya A harfi ile ilgili bir durum olabilir arkadaşlar. Özellikle kocaman büyük büyük, büyük A harfi çıkmış söyleyeyim. Evet, yine burada baktığımda bakın iş hayatınızda 3-4 kişiyle birlikte daha böyle bir mücadeleniz var. Anlaşamadığınız bir durum var. Yani bu konuyla ilgili bakın önünüzde çok fazla sisli ve göremediğiniz durumlar var. Ve kafanız karışık. Ve bu konuyla ilgili bunların çözümünü aradığınız bir süreçtesiniz. Ama bakın dimdik sonunda burada sizi görebildim çok şükür. Çözüm bulabileceksiniz. Hayatınızda bir şeyler bitecek arkadaşlar. Ya bu sıkıntılı süreçler bitecek. Daha böyle aydınlığa çıkacaksınız. O karışıklıktan çıkacaksınız. Hayatınızda evet belki bir değişiklik, belki bir farkındalık, belki bir algılarınız açık ama buradaki durum burada çok muhabbet tez ayrılık mı getirir diye bir laf var. Yani ben kayboluyorum. Herkesten bir şey. Ben kayboluyorum. Benim yanımda böyle sade, huzur veren, bana huzur veren kişilerle ben bu yolumda devam etmek istemeye karar vereceksiniz. Hayatınızda çok büyük bitişler olacak sizin gözüküyor. Özellikle sıçramış hem de fincanınız. Çok çok büyük değişiklik olacak hayatınızda. Yani fikir düşüncenizi mi değiştirirsiniz artık bilemiyorum. Kendiniz mi değişikliğe doğru ilerleyeceksiniz? Çok değişiklik olacak. Yani hayatınızda bir şey sonlanacak, bitecek. Ve ondan sonra yoksa benim hayatımda kaybolmuş hissediyorum. Yönümü kaybettim, yani kaybolmuş gibi hissediyorum. Bir şeylerin bitmesi lazım artık dediğiniz bir durum ki bitecek, içiniz açılacak, ferahlayacaksınız, sıkıntılarınız gidecek, yalnız hissedebilirsiniz bu dönemde ama bakın arkanızda bir sürü lafa, dedikoduya, her şeye döneceksiniz. Aslında tam da huzuru bulacağınız bir süreç sizi bekliyor. Aradığınız huzuru bulacaksınız.
Bu artık her ne konunuz varsa böyle sizi gerçekten çok rahatsız hissettiğiniz konu her neyse, ben artık yoruldum bu kadar lafa dedikoduya yoruldum ki bir kişi çıkartıyor gibi geldi burada. Burada da bir harf görüyorum gibi geliyor bana arkadaşlar. 8 mi gibi bir şey var. Bakın çocuklarınızla ilgili de çok konuşmalar var söyleyeyim. Evliyseniz. Evet, burada bakın 3 kişiyle 1, 2, 3. Bakın burada da bir 3 kişi var ama bakın 3 kişi oturmuşsunuz masada konuşuyorsunuz. 3 kişiyle bu dönemde hayatınızı devam ettireceksiniz. Sizin için çok önemli olabilirler. Hayatınızda gerçekten. Çünkü yoruldum, sağlık sorunlarım var. Artık çok fazla sağlık sorunlarım var. Sağlık sorunlarımla uğraşıyorum. İşte şöyle, işte böyle. Artık ben gerçekten hayatıma sağlam temellere ilerlemek istiyorum dediğiniz bir durum. Bakalım yakın geçmişte ne olmuş? Özellikle şu anki durumunuz. Bakalım ana konu neymiş? Evet, yakın gelecek ve sonuç kartınız. Bakalım yakın geçmişte arkadaşlar bir kartı geldi. Yani burada büyücü arkadaşlar bir kartımız. Burada bakın özellikle yapabileceğiniz yeteneklerinizi fark edeceksiniz. Ya da yapabildikleri yeteneklerinizi eyleme dökeceksiniz. Ve bununla ilgili kendinize de çok büyük güveniyorsunuz da. Ben yapabilirim. Ben el becerikleriniz çok güzel olabilir. Bunu fark edebilirsiniz. Çok güzel yemekler yapabilirsiniz. Ne bileyim farklı yeteneklerinizi fark edebilirsiniz. Ki bu gücünüzü de fark edeceksiniz ayrıyeten. Yakın gelecek, yani burada yakın geçmişte belki de yapmak istediklerinizi yapabildiğinizi ve bunu hatta çok rahat bir şekilde başarabildiğinizi gözüküyor burada. Şu anki durumunuzda Kura yedilisi, yani kupa yedilisi burada özellikle şunu söylüyor size. Seçenekleriniz çok fazla var ve bu seçenekler arasında biraz kafanız karışabilir. Yanlış bir seçim yapmayayım diye. Hayalleriniz var. Hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsun. Biraz gölge yanlarınla yüzleşiyorsun bu dönemde kendinle. Buradaki durum biraz Tam kararlı değilsin. Yani evet benim hayallerim var. Bunlar benim aslında bunlar benim karşıma çıkıyor da ama hangisinden başlayayım ve hangisini yapayım? Hangisiyle şöyle olsun? Biraz burada kendi veya çok fazla hayal kurup da kuruyor olabilirsin ama her ne konu olursa olsun biraz kendinle baş başasın burada. Ve kendin burada gerçekten kimsenin seni belki de bu dönemde kendinle çözmen gereken durumların olacağını gösteriyor. Peki ana konu neymiş? Para olabilir arkadaşlar. Bakın dolar prensi yani tılsım prensi para olabilir. Kendi ayaklarım üzerinde durmak, hiç kimseye minnet etmek, etmemek ve burada özellikle para konularında para kazanmak, sağlam bir şekilde hayatımı sürdürmek istiyorum. Ve bu konuyla ilgili yaptığım işte güzel paralar kazanmak istiyorum. Ve yaptığım işin de sağlamlığını istiyorsun. Yani güven vermek. İnsanlara her şeyden önce güven aşılamak da istiyorsun. Evet ama bakalım yakın gelecekte Kursa buradaki arkadaşlar değnek altılısı çıktı. Değnek altılısı güzel bir karttır. Sizi bir başarı bekliyor arkadaşlar. Değnek altılısı güzel bir karttır. Sizi bir başarı bekliyor. Ve siz bu başarıyı elde edeceksiniz. İstediğiniz bir başarıya kavuşacaksınız. Toplum tarafından tanınıyor olabilirsiniz. Sosyal medyayı çok güzel kullanıyor olabilirsiniz. Kendinizi tanıtacaksınız. Belki ününüz artacak daha fazla. İstediğiniz başarıyı elde edeceksiniz. Yakın gelecekte bunlarla güzel bir teklif alabilirsiniz. Ve özellikle sonuç kartı mahkeme kartı geldi. Bir uyanış, sizin için bir uyanış devri başlıyor. Kendinize uyanıyor olabilirsiniz. Yapabileceklerinize uyanıyor olabilirsiniz. Nasıl yolunuzu çizeceğinize uyanıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, belki de bir aile kurma da olabilir arkadaşlar. Aile kurup bir çocuk sahibi olmak da olabilir. Ama burada belki de bırakmam gerekenleri arkamda bırakıp yeniye doğru gitmem gerektiğini fark edebilirsiniz. Her ne olursa olsun sizin için bir uyanış var. Bu uyanış sizin hayrınıza olacak arkadaşlar. Evet, buradaki kartlarınız bunu söylüyor. Sadece şu anki durumunuzda biraz kafanızın biraz karışık ve hayalleriniz var. Ve hayallerinizin içinde kaybolduğunuz gözüküyor biraz. Hangisini gerçekleştireyim? Acaba hangisinden başlasam? Hangisini yapsam? Şunu mu yapsam? Bunu mu yapsam? Biraz bu konuyla ilgili bir durum içindesiniz belki de.
Tam kararlı değil, karar verememişsiniz. Ama sonunda her şey daha da iyiye gidecek ve siz yapabileceklerinizi çok iyi biliyorsunuz. Neye karar verirseniz verin, ne yaparsanız yapın, büyücü kartıyla siz de bu yetenek var zaten. Ana tema da var yani, yetenek var ve bunu gerçekleştirdiğiniz, karar verdiğiniz anda da yani burada güzel paralar da kazanabileceğinizi de gösteriyor. O işinizde güzel paralar kazanıp ün bile yapacaksınız. Yani ünleneceksiniz yaptığınız işinizde. Takdir alacak, takdir toplayabilirsiniz. Onunla takdir edilebilirsiniz, görebilirsiniz. Ve bu sizin için çok büyük bir uyanışa götürecek. Bu uyanış sizi belki de artık bundan sonra hayatınızı nasıl bir yola, nasıl bir sürece girmek istiyorsanız ona doğru gideceksiniz. Evet, <clears throat> kendinize evet ama paraya evet, şu dönemde bir işe girip ayaklarımız üzerinde durup artık birinden birine karar verip, eğer işsizseniz birinden birine karar verip artık bu seçenekler arasında ay şunu mu yapsam bunu mu yapsam şu işimi denesem bu işimi denesem değil, artık birine karar verip hepinizini yapamazsınız, hepinizini isteyemezsiniz, birine karar verip ve burada kendi ayaklarınızın artık üzerinde durup kendi paranızı kazanıp belki de bunun ileride sizin için çok çok aslında doğru bir karar olduğunu daha sonra anlayacaksınız. Da olabilir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.